Sazlar başladı, söylüyorlar. Ben de yavaş yavaş söyleyerek merdivenleri böyle çıktım. Çıt çıkmıyor, pür dikkat bakıyorlar. Sonra ön tarafta bir tane oraların en serserisi var. Bu böyle çok serseri bir çocuk böyle. O oradan dedi ki ne lan bu dedi falan deyince sanki o üç bin beş yüz kişi onu bekliyormuş abi. Ortalık birbirine girdi. Ne kadar şişe, sandalye varsa sahneye canımızı zor kurtardık. Bütün sazcılar, cazcılar kimse kalmadı. Orada önünde de havuz vardı. Havuza düşenler, böyle bir izdiham, yani kıyamet koptu. Saat üç buçuk dört oldu. Her şey, herkes gitti, şey oldu. Sonra bir içeriye bir baktık ki ne sandalye kalmış, ne oradaki fiskiyeler kalmış, çiçekler, böcekler, hiçbir şey kalmamış. O da dedim ki ben size dedim sorarım. Bak ben bunu nasıl size bu